Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle başlıkta da yazdığı gibi telefon hızlandırma yapacağız. Nasıl söyleyeyim, birkaç başlığa değineceğim, birkaç yöntem uygulayacağız. Sizin de mutlaka işinize yarayacak yöntemler vardır. Atlamadan izlemenizi öneririm arkadaşlar. Videoya geçmeden önce şunu da unutmayalım. Bildiğiniz gibi ne kadar fazla beğeni alırsak o kadar fazla algoritmada öne çıkıyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İsterseniz hemen ilk yöntemimizle videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk yöntemimiz, yani ilk başlığımız launcher değiştirmek. Yani şöyle söyleyeyim, gördüğünüz gibi benim telefonum Android 11 arayüzünde şu şekilde. Bazen bu arayüzde arkadaşlar kasmalar olabiliyor. Telefonu ilk açtığımda vesaire. Bazen çok kasıyor. Telefonun işlemcisi kötü olduğu için. Bu launcher'ı değiştirmek telefonu rahatlatabiliyor. Çünkü Android 11 arayüzü benim telefonum için biraz ağır geliyor. Bunun için arkadaşlar size bazı launcher'lar önerebilirim. Mesela Niagara Launcher var. Play Store'a girip indirebilirsiniz zaten. Şurada gördüğünüz gibi ben de hemen açıyorum. Bu şekilde arkadaşlar tamamen liste halinde. Böyle alfabetik bir sırayla bir liste var yani. Telefonunuzu kastıracak herhangi bir durum yok. Kullanabileceğiniz en hafif launcher budur diyebilirim. Hatta şu şekilde ben varsayılan başlatıcıyı da değiştirebiliriz. Şuradan Niagara Launcher olarak seçiyorum. Ve telefondaki kasmalar zaten azalıyor arkadaşlar. Yani eğer arayüzde bile aşırı kasan bir telefonunuz varsa Niagara Launcher'la rahatlatabilirsiniz telefonunuzu. Ben denedim ve farkını gördüm. Sizin de denemenizi öneririm eğer telefonunuz arayüzde kasıyorsa. İkinci yöntemle devam edelim. Arkadaşlar şimdiki yöntemimiz, bu da çok etkili bir yöntem. Telefonunuz animasyon geçişlerinde çok sorun yaşıyorsa, uygulamalar yavaş açılıyorsa bu da işe yarar arkadaşlar. Öncelikle tabii ki ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra arkadaşlar şurada üstlerde olacak bende ekran kısmına geliyoruz. Aşağı doğru indirdiğimizde görünebilirlik geliştirmeleri var arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda görünebilirlik geliştirmeleri açılıyor arkadaşlar. Animasyonları kaldır var arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz. Mesela kapalı olduğunda şu şekilde oluyor. Şöyle animasyonlu bir şekilde gördüğünüz gibi. Bu tüm animasyonları kaldırıyor arkadaşlar. Telefonunuzu rahatlatıyor. Emin olun. Ben de mesela bu telefon çok kasıyordu bunu yapmadan önce. Bunu yaptıktan sonra da bayağı rahatladı arkadaşlar. Animasyonları kaldırdıktan sonra sizin de telefonunuza eğer animasyonlarda sorun yaşıyorsa animasyon geçişlerinde özellikle çok rahatlatacaktır. Bunu da denemenizi öneririm yani. Ya da şöyle üçüncü yönteme geçmeden önce arkadaşlar size bir gösterebilirim ne olduğunu, hani animasyon geçişlerini kapatınca ne oldu diye. Gördüğünüz gibi uygulamalar yani tek tıkla açılıyor. Örneğin kameraya giriyorum. Tek tıkla açılıyor derken animasyonla büyütüp küçültülmüyor mesela. Normalde bir uygulamayı açtığınızda ekrana büyüyerek gelir. Animasyonlu bir şekilde gelir. Bunu bu şekilde animasyonları kaldırıyor tamamen. Hiçbir animasyon olmadan kullanıyorsunuz telefonu ama hız da gerçekten etkili oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi şimdiki bir sonraki yöntemle devam edebiliriz. Sıradaki yöntemde arkadaşlar arka planda sıkça çalışan telefonumuzun RAM'ini harcayan, işlemcimizi yoran uygulamaları derin uyku moduna alacağız. Derin uyku moduna almayacağız, uyku moduna alacağız daha doğrusu. Ayarlara geliyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimizde cihaz bakımı olacak.
Pil ve cihaz bakımı. Şurada ya da siz pili de seçebilirsiniz. Telefonun arayüzden arayüze değişiyor bu. Android sürümlerine göre falan değişebiliyor. Şuradan pile geldim ben. Arka plan kullanım sınırları diye bir şey var. Buna tıklıyorum. Sonrasında arkadaşlar burada derin uykuya alınmış uygulamalar ve uyku modundaki uygulamalar var. Uyku modundaki uygulamalara geliyoruz. Ben buraya mesela arka planda çalışan uygulamaların bazılarını ekledim. Meet'i kullanmadığım için ekledim ama Instagram gerçekten arka planda çok çok sıkça çalışıyordu ve telefonunuzu yoruyordu. Bu arada şarjınızın uzun gitmesinde de etkili bir şey bu. Artı butonuna basarak buradan arka planda çalışan bazı uygulamaları ekleyebilirsiniz. Bu da telefonunuzu gerçekten rahatlatacak bir ayar arkadaşlar. Özellikle sosyal medya uygulamaları arka planda çalışır. Instagram gibi. Ben de bu yüzden bunu eklemiştim. Siz de eklerseniz işinize yarar diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdiki yöntem çok genel bir şey. Yani şöyle söyleyeyim, uygulamaların hafif sürümlerini kullanacağız. Bunun için tabii ki ben Play Store'a girdim. Ben Instagram kullanıyorum mesela. Buraya gelip Instagram Lite yazıp onu indireceğim. Arkadaşlar bu telefonunuzda daha az yer kaplar ve arka planda RAM'inizi, işlemcinizi daha az yorar, daha az RAM kullanır. Mesela ben Instagram yerine bunu kullanabilirim. Veya diğer sosyal medya uygulamalarında zaten birçoğunun Lite sürümleri var. Bunu kullanırsanız daha iyi olur arkadaşlar. İşinize yarar diye düşünüyorum bunda. Ve son olarak arkadaşlar son ayarımız için yine ayarlara girdim. Yani yine bir ayar yapmayacağız. Genel olarak önerilerde bulunacağım sizlere. Ben aşağıdan hemen cihaz bakımına geliyorum. Pil ve cihaz bakımı. Sizde cihaz bakımı da olabilir. Farklı oluyor zaten dediğim gibi. Veya depolama ayarlarından da girebilirsiniz. Depolamayı arkadaşlar hani çok fazla benim telefonum burada 32 GB gördüğünüz gibi. 1 GB'dan aşağı düştüğünde boş boş kısım kasmaya başlıyor ve aşırı kasmaya başlıyor. Aşırı donup kasıyor ve zaten telefonunuza da bildirim geliyor bununla ilgili. Gerçekten depolamadaki telefonunuzdaki boş yerlerde telefonunuzun kasmamasında, kasıp kasmamasında çok etkili arkadaşlar. Mesela çöp kutusunda da bazı şeyler var. Bunları boşaltarak da yer açabilirsiniz. Onun dışında bir şey daha söyleyeceğim. Şurada yine cihaz bakımında hafızaya geldim. Ara sıra örneğin oyun oynayacağınız zaman veya başka bir şey yapacağınız zaman önce RAM'i boşaltmayı deneyebilirsiniz. Ara sıra bu RAM temizleme işlemini yapın arkadaşlar. Uygulama kullanırken veya oyun oynarken bu şekilde daha az kasar. Oyun oynamadan önce RAM kullanımını azaltırsanız sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Son yöntemimiz de bu kadar. Yöntem demeyelim de bu öneri oldu biraz. Gerçekten işe yarar taktik ama arkadaşlar. İşe yarar taktikler bunlar. Bu ayarları uyguladıktan sonra arkadaşlar özellikle animasyonları kaldırma işlemiyle telefonunuzdaki kasmaların azaldığını fark edersiniz. Ben şurada şöyle böyle bir şey vaat etmiyorum. Hani telefonunuz süper olacak. Çok kasıyorsa bile hiç kasmıyor falan filan öyle demiyorum tabii ki. Bu telefonunuz özellikleri günümüz uygulamalarına göre yavaş kalıyor da olabilir. Buna yapacağımız çok bir şey yok maalesef ama biz elimizden geldiğince bu şekilde hızlandırabiliyoruz. Anlatacaklarım da bu kadardı zaten. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da bir göz atın, abone olursunuz belki, bu benim için iyi olur. Dediğim gibi videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
It's running.
It's